Dünya. Ha, default settings yürü. Çık çık live'a geçeceğim abi ben de. Artık orada yayın açacağım. Kaydırıp gidebilirsiniz. Apex Steam'de var, neden Origin? Steam'de daha hiç giremedim. Batıl inançlarımdan dolayı merak ettim. Origin'de indiriyorum. Aa, chat düzeldi bazı şeylerde. yüz yirmi sekiz gigabaytım var. Çok da şu beşinci açın canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Le, Fransa mı lan bura? Point. Les, les bilmem ne filan full Fransa. Bura bence Fransa. Ama yani Fransa demek istemiyorum buraya. Fransızca konuşuluyor ama yani gönlümden bir Kanada akıyor. Quebec filan diyesim var. Çünkü çok Amerikan vari. Yok, dümdüz Fransa'ymış harbiden. Peki neresi sizce? Fransa'nın neresi? Kuzey gibi hissediyorum ben de. Şöyle bakalım. Lili diyelim mi? Şu taraflar. Bura. Leman'ın altıymış. Mayet. Ha, not bad. Student accommodation. Ee, Amerika mı bura? Yok yok, ülke seçmece değil bu. Hatta ülke seçmece oynayalım, o güzeldi be. Explorer mod muydu bu? Bu ne? Aa, yok, Counter Strike. Amerika mı demek istiyoruz buna?
Ya buram buram Amerika kokuyor ama inşallah Kanada değildir. <clears throat> That's what I call biraderane. Give us yes. Doğru da tıklamıştım en başta yanlışlıkla. Ya geçen şey gördüm. Ee, getirin getir büyük diye bir şey var ya. Ee, orada şey gördüm. Rusya. Yok mu? Ee, hamburger paketi diye bir şey satıyorlarmış. İçinde iki tane hamburger var. Hamburger ekmeği var. İki tane hamburger köftesi var. Ee, bu karamelize edilmiş soğan var. Bir tane de sos var. Bunu toplamda kırk beş T L elli T L mi ne gönderiyorlar? Ha, Ikea gibi yapmışlar. Merak ettim, aldım, bugün deneyeceğim. D I Y hamburger. İki tanelik, evet. Çok gibi. Hamburger büyük. Ee, hamburgeri yüz yirmi gram tanesi. McDonald's'ta iki ile elli beş T L. Şimdi <clears throat> McDonald's'la şey mi karşılaştırıyoruz arkadaşlar? Ee, kendi yaptığın hamburgeri McDonald's. McDonald's hamburger et değil lan. Ya zaten şey denemek için aldım zaten. Normalde tabii ki de hamburger köftesini falan kendin alsan çok daha ucuza geliyor. Buna hamburger ekmeği Migros uzman kasap bence daha mantıklı. Hmm. Ya işte dedim ya, dedim karamelize bilmem. Tabii ki her şeyi kendin yapsan her zaman daha ucuza geliyor. Sadece merak ettiğim için aldım bunu. Tadı nasıl? Zaten işte bugün yapacağım. Yayından sonra merak ettim. Tadı nasılmış bakacağım. Nasıl İngilizce ya? İngilizce konuşuluyor. Kranjlete Brod. Brod. İsveç falan mı? Bu taraflar mı? Bu taraflar böyle bir yer. Brod. Bun Balkan tarafı değil ya. Yani şöyle bir şey. Şöyle bir şey almak istiyorum. Ama burayı almak ya Brod'dan emin değilim. Brod çok yani şu crunch, Brod çok Nordik sesler ama değil de. Estonya değil ya. Estonya'nın alfabesi öyle değil. Daha Nordik bir alfabeye sahip. Daha Finland alfabesine benziyor. Fin alfabesine. Hmm, bu daha İsveç, Norveç, Danimarka gibi hissediyorum. Veya Litvanya, Latvia tarafları olabilir mi? Brod. Minsk. Değil. Bilemedim. Danimarka diyeceğim. Let's go. Slovenya'ymış. İmkansız tahmin etmem. İmkanı yok Slovenya'ya. Asla Slovenya'ya bakmam. İmkanı yok. Slovenya şeyin altında. Um, şurada. D C kısaltması bileydim iyiydi. Bilmiyorum ki abi. Bilmiyorum. Çok Avustralya. Pardon, ben Slovakya'ya tıkladım ya. Şurada Slovenya. My bad. Yol zaten soldan. Arabanın önü burası. Avustralya ya. Allah geldi yine. Geldi yine. Türkiye. Ice Phoenix bitiyor.
Türkiye değil. Çünkü biz İspanyolca şey yapmıyoruz. Grafiti yapmıyoruz. Tam bir nasıl ya? Yani Ayşe Kalp Ahmet yazmıyor. O yüzden. İspanya, Portekiz falan mı bura? Abi ne oldu? Yaprak mı yapıştı kameraya? Anlamıyorum. Abi kameraya yaprak yapışmış. Sök şunu artık. Çok şükür söktü ya. Luch Major. Ulan ne güzel adres de bulduk da. Ya İspanya diyesim var benim. Polisiya Lokal. Bunyola. Bunyola ne? Çok çok İspanya diyesim var ama yüzde yüz emin olabileceğimize inanıyorum burada. Portekiz'de olma olasılığı da var çünkü. Tamam, Euro falan da var. Onu gördük. Bir tane böyle mail çıkar ya bir yerden. Nokta com. Ulan hepsi nokta com kullanıyor ya. İtalya değil arkadaş. İspanyolca her şey. Nasıl İtalya olsun? Yani ya İspanyolca, Santa Maria, Bunyola. İspanya ya bura. Hani Katalanya şeyleri vardı. Ulan! Ha, nokta com'muş. Bu kadar mı? Ha, devam edebiliyoruz. Ben nedense Balkanlarda bir ülke demek istiyorum. Almanya demek istemiyorum. Gerçi buraya geçince daha güzel oldu. Az önceki yerler biraz daha ucuz fakir yerlerdi. Şimdi bir anda daha Polonya, Polonya yani Balkanlar ya. Pol Polonya, A- Almanya bu daha gelişmiş oğlum.
Avusturya'ymış. P L ya P L ne arıyor lan P L şeyli? No, dot P L şey değil mi? Polonya değil mi? Abi dot P L ne arıyor lan şeyde? Dedik Almanya diye. Oo, Almanya mı çıktı abi? Rusya. Fuck. Gerçi aynen Selma apartmanı bulmuştuk Venezuela'da. Türkiye. Oteka Malesko. Evet az bakaydık, çok heyecanlandım, direkt tıkladım ya. Heyecanlandım, oto yıkamayı gördüm de astım bayrağı direkt. Elim kolum titredi. Çok heyecanlandım. Evet, kaldırımdan bile anlaşılıyor ya. Kaldırım bir metre yukarıda ara adamlar insanları ezmesin diye. Aa direkt girdi lan. Harbiden olay şeydeymiş. Baksana ne kadar hızlı girdi. Ulan ben bunu alabiliyorum bir de. on iki bin mi? Ah kalbim. Ne kadar para? Ha. Şimdi daha mı ucuz? Steam'de alabiliyor muyum buradan? Gözükmüyor. Steam'in kendi içinde mi daha ucuza gözüküyor? Kısırlı kum birçok şey yedinci ay için canımsın. En iyi abonemsin. Aramıza hoş geldin. Gerçi Steam'de Steam paramı kullanabiliyor olmam içimi rahatlatır biraz daha.
E A Play'im var aslında. Evet, chat bura neresi? Orman. Yanlış değilsin yani. Aha. Arjantin lan. Yok, donmuş. Benim donunu Arjantin bayrağı sandık. Yani Arjantin bayrağı renginde de don almazsın. O zaman Arjantin'de nefret eden bir yer. Demek ki Paraguay, Uruguay filan. Five. C Z. Ay, giriyoruz.